Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Neredeyiz, neredeyiz? Kozluk 4. yol. Benim eski mahallem. Şurası neresiydi biliyor musunuz? Eski jandarma lojmanları vardı burada bildiğim kadarıyla. Şurası karşısı. 4. yoldan devam ediyoruz, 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 ediyoruz. Evet, evet, evet. Anılar gözümüzde canlanıyor bakın. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Çok burada çok anılarımız oldu ya. Çok, çok, çok güzel arkadaşlıklarımız vardı. Duygulandım ya. Şurası Sadi Bakkal'ın dükkanı. Kapalı, arsası boş. Herhalde büyük olasılıkla burası ya mahkemeliktir ya yer konusunda bir problem var. Onun için böyle bekliyor burası. Bakın binalar perde betonlarla arkaları desteklenmiş. Kozluk Camii. Arka taraf Aynalı Kavak. Çok dostlarımız var orada da. Böyle geliyorum yavaş yavaş. Bu binalar çok eski bina bakın. Şu bina benim bildiğim kadarıyla benim yaşımda da vardı. Hala var şurası. Pardon bir dakika. Yok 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 yok, yanlış söyledim. Özür dilerim, burası jandarmanın burası, pardon. Sadi Bakkali, pardon pardon, özür dilerim. Evet. Şu köşe, evet bakın şu köşe Sadi Bakkal'dı. Şu bina da eski bir bina. Hikmet Apartmanı. Hemen burası da bayağı bir şey. <clears throat> Burası da dediğim işte hemen buradan yukarıya yol gidiyor. Bunlar hep yeni binalar bakın. Yüksek binalar. Buranın zemini çok sağlamdır yani bakın öyle böyle değil. Kale gibidir buralar. Top atsanız Metin Bakkal, Metin amca top patlatır. Ama zemine bir şey olmaz evvelallah. Evet, burası dediğim gibi Sadi Bakkal'ın dükkanının olduğu yerde bu bina olduğu gibi yeni bina. Neymiş? Esmer Apartmanı. Evet, yavaş yavaş ilerliyoruz. Şu bina da çok eski bir binadır. Sefa Apartmanı. Hemen birinci katta Joe abim oturur. Burada hala eski bina. Burada da şakolarım oturuyorlardı. Arif hocamlar oturdular burada. Arif hocamların mahallesi Korsa'dan sevdiğim kardeşlerimden Arif hocam. Arif Doğan Talay burada. Sefa Apartmanı. Yan taraf bizim Meri'ye yolculuk.
Kenan kardeşimizin apartmanı. Lalehan Çığır, Kenan Çığır. Bunlar burada oturuyorlardı. Babaları vardı. Kont, Kontes. Burası da işte nerenin bir size. Voleybol oynadığımız yer şurası bakın arkadaşlar. Biz burada mahallede voleybol oynuyorduk. Hemen hemen buraya biz şey yaptık. Bu Serkan. Serkar da bizim çok sevdiğimiz kardeşimizin binası. Kim biliyor musunuz arkadaşlar? Bizim fabrikadan Korsa'da çalışan Kamil Karakadılar'ın yeğenlerinden. Çok temiz çocuk. Çok güzel müteahhitliği vardır. Satılık binaları var. Burada da şu alanda biz voleybol oynuyorduk. Bakın. Metin amcaların apartmanı, Vural apartmanı burası. Yan taraf. Bunlar çok eski apartmanlar. Şurası Merkez Bankası'nın binası. Şurası da Kocaelispor'un antrenörlerinden Şener Dallar'ın arsasıydı. Bir büyük olasılıkla oranın bu o bina. Burada geçenlerde kaybettik. Melih abimiz vardı, avukat. Onların bina. Burada voleybol ağı kurardık. Şurada bakın nereye kurardık? Hemen hemen şu alana kurardık. Yani burası oldukça büyük bir yer. Bayağı bir arsa. Burada bizim Levent Ulusoylar'ın apartmanı. Ulusoylar apartmanı. Burada da çok sevdiğim kardeşim var Birol. Bakayım arabası orada mı? Evet. <clears throat> Aha. Arabası burada. Şurada bir oğlumun arabası. Aynen. Merkez Bankası'nın binası mı diyeceğim ama değil ya. Öyle olması lazım. Öyle biliyorum herhalde. Yoksa burada kim diyeyim ben size? Gene tanıyorsunuz ama şimdi ismini hatırlayamadım ya. Neydi onlar? Bayağı, bayağı köklü bir aile yani. Bayağı bir köklü aile. Ben isterseniz Saadet Apartmanı'na doğru ilerleyeyim. Bakayım bir onlar evdeler mi? Onlarla röportaj yapacağım. Neyse birazdan görüşürüz tekrardan. Evde olurlarsa bir hal hatır sorayım kendilerine. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çocukluğum anılarım gözüme geldi tekrardan. Yani inanılmaz güzel bir yer ya. Çok kaybettikleri arkadaşlarımız var.